Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte, bu arada gençler kelimesini az kullanmaya çalışacağım. Eğer ki olur da çıkarsa, yani ağız alışkanlığı olarak çıkarsa gençler kusura bakmayın. <laughs> Bak yine çıktı. <laughs> Ee, kusura bakmayın. Yani ağız alışkanlığı olmuş arkadaşlar. Ona dikkat etmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Başlıyoruz. En korkunç kısa film. Bunun part ikisini istiyorsanız gençler yorumlara yazın. Ve de bu videoya gençler tam olarak on beş like bekliyorum gençler. Hadi yaparsanız güveniyorum size. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle tamam. Başlasana ağzını. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada ilk gün sabah ama part ikide yapacağım gençler, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Çok sıçırtma da. Başka bir şey istemiyorum. Tamam. Hadi bakalım. <coughs> Hadi bismillahirrahmanirrahim. Umarım şu arkadaş bizi çok fazla sıçırtmaz. <laughs> İstek geldi. Kabul etti. Böyle bir şeyi niye kabul edersin ki ya? Tanımadın, etmedin işte. Hayda. Bu milleti izleyip böyle psikopat gibi çekiyor herhalde. Hayda. Hadi bakalım. Psikopat oğlum bu. Abo. Oha. Psikopat mı oğlum bu?
Burada fark etmiş. İşsiz gibi her şeyini çekmiş ha. İşsiz ya. Abo. Evet. Bir psikopat vakası. Evet. Bir tane daha bildirim. Oy. Lan polisi arasana, bir şey ara. Ne bileyim yani. Ananı satayım, eve girdi herhalde ha. Ne gönderdi Allah bilir. Ananı satayım. Eve girmiş. Abo. Ara ara geri zekalı. Geç bile kaldın. Ara lan, ara lan. Ananı... Ani sesten korktum ya. <laughs> Yaptığınız filmi ya. Neyse arkadaşlar. Bu e, kısa korku filmimiz bu kadardı. Part ikide, e, Part ikide ise gençler gece çekeceğim. E, haberiniz olsun tabii ki, isterseniz isteğe bağlı gençler. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay. Su. Benim boyum bir elli, seni kaldırırım bir elli. <laughs> Bu arada arkadaşlar dokuz yüz abonede bakın. Tam kesin değil de ya dokuz yüz ya da bin abonede çok iyi ama harikulade bir video aklımda. Ee, haberiniz olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.